Seni çok şaşırtacak, hayatını kolaylaştıracak muhteşem farkındalıklar alacağın mucizevi sarkaç videoma hoş geldin. Sarkaçla ilgili sana muhteşem tüyolar vereceğim ve hayatını inanılmaz kolaylaştıracağız. Hadi gel başlayalım. Hey sen bir mucizesin. Mucizevi Can, mucizevi videoma hoş geldin. Farklı bir video ile seninle bir aradayız. Yıllardır seminerlerini veriyorum. Sarkaçla arınma, spiritüel dowsing seminerlerim var. Biz bu seminerleri sarkaç aracılığıyla yapıyoruz. Daha doğrusu bu seminerlerde kullandığımız aracımız sarkaç. Şimdi sana sarkaç hakkında bilgiler vereceğim. Diğer adı pandül. Nedir, nasıl kullanılır, nasıl arındırılır, ne işe yarar, bunlarla ilgili seni aydınlatmak istiyorum. Çünkü son dönemlerde özellikle yaşamımıza kattığımız, hayatımızı kolaylaştıran bana göre muhteşem bir araç oldu sarkaç. Ve bugüne kadar benden yüzlerce, binlerce seminer alan, sarkaçla ilgili seminer alan mucizevi canlar ve katılımcılar oldu. Şükürler olsun. Şimdi seninle de bu alana bir YouTube'da açılmak istiyorum. Ön bilgi vermek istiyorum, tanıtmak istiyorum ve sarkaçla ilgili sana muhteşem tüyolar vereceğim. Hayatını inanılmaz kolaylaştıracağız. Hadi bakalım başlayalım. Bir kere sarkaç dediğimiz olay veya diğer adı pandül, doğal taştan veya pirinç malzemesinden oluyor. Bu elimdeki bir pembe kuvars tarzı bir şey. Tam olarak birebir öyle değil ama çok farklı şeyler var. Bu arada güzel bir haberimiz var. Artık sarkaçlarını bizim Trendyol mağazamızdan da temin edebilirsin. Trendyol'a girdiğinde aynen kitabımızla ilgili yolculuğumuz Hey Sen Bir Mucizesi'nde Trendyol'da mucize başladı. Aylardır çok satanlardayız. Şimdi artık mağazamıza pandül sarkaç ve pandül sarkaç kartları da ekledik. Oyun ve eğlence için muhteşem kartlar ekledik. Aynı zamanda birçok pandül türü de var. Doğal taş olarak da var. Pirinç pandül olarak da var. Bunların hepsini bizim mağazamızdan dilediğin gibi temin edebilirsin. İstersen bir set oluşturabilirsin ya da sana önerdiğimiz bir set var, onu alabilirsin. İçeriğinde pandül var, pandül sarkaç kartları var gibi ve kitap da var. Sarkaçla ilgili sevgili arkadaşım Başak Güney'in yazmış olduğu muhteşem bir kitap da var. Daha böyle ayrıntılandırıp bu olayı ve hayatına katmak istersen de Trendyol üzerinden de bu sistemi inanılmaz kolaylaştırdık. Hep mantığımız şu: bana katkı olan şeyleri seninle buluşturmaktan çok fazla keyif alıyorum. İşte sarkaç ve pandül için de böyle bir alan açıldı. Şimdi öncelikle sarkacı eğer pirinç malzemesinden olan bir sarkaç veya pandül olarak seçersen, pirinçten yapılan sarkaç pandüller teflon tava gibi enerji tutmuyor gibi düşünebiliriz. Yani onları sürekli arındırman gerekmiyor. Ama bu şekilde bir doğal taş türevi olan bir pandül seçersen belirli aralıkla arındırman lazım. Şimdi belirli aralıklarla arındırman lazım dediğimizde Bu belirli aralıklar kime göre, neye göre? Sarkaçla ilgili, pandülle ilgili internette ve sosyal medyada çok fazla bilgiye rastlayacaksın. Bana göre bunların hiçbiri doğru değil, hiçbiri yanlış değil. Kime göre, neye göre diyoruz. Her zaman kendi içsel rehberliğine güven. Her zaman kendi içine güven. Evet, genel belli çerçeveleri vardır. Bu çerçeveleri alabilirsin. Ama ötesinde de çok fazla bunlar dallanıp budaklanacak. Biri diyecek ki böyle arındırman lazım. Biri diyecek ki şu kadar arındırman lazım. Biri diyecek ki şöyle yap. Şu lazımlardan bir özgürleşelim ve bu şekilde başlayalım. Olur mu? Benden akan bilgileri sana söyleyeyim. Öncelikle bence doğal taş da seçsen, pirinçten de seçsen ilk gün bunu bir arındır. Arındırmak için kaya tuzuyla hafif nemlendirerek yıkayabilirsin. En pratiği, en hızlısı bu oluyor. Ya da toprağa gömeceksin, 24 saat bekleyeceksin. Eğer bir saksıya gömüyorsan da içinde çiçek olmayacak. Ve bu şekilde bir işte gece ve gündüz döngüsünü yaşamış olacak. Ondan sonra sarkaçla, bu arada nasıl sarkaç seçebilirim, sarkacı neye göre seçebilirim dersen, numeroloji seminerlerimize davetlisin. Ayda bir online numeroloji seminerim oluyor. Ayda bir online sarkaç seminerim oluyor. Numerolojide ve sarkaçta bunlardan bahsediyoruz bu arada. Ama numerolojinin içinde şöyle bir durum var. Senin eksik çakralarına göre, sıkıntılı çakralarına göre, blokajlı çakralarına göre, karmik borçlu olduğun çakralara göre doğrudan doğal taş önerileri yapıyorum zaten. Yani şu şu çakralarda eğer sıkıntıların varsa lütfen şu doğal taşları kullan ki sadece doğal taş önerileri değil, aromaterapik yağlardan tut işte fiziksel hareketlere kadar çakraları dengeleme hakkında birçok bilgiyi de veriyorum. Numeroloji seminerine katıldığında bu bilgiyi alırsın. Aynı şekilde sarkaçlarıma, Spiritual Dowsing seminerime katıldığında benzer bilgilere kolaylıkla ulaşabilirsin. Hiç merak etme. Ve bu bilgiler ışığında veya enerjiyi takip ederek benim daha önce taşçıya gidip gözlerimi kapatıp hangi taş bana katkı olur diye seçerek de alabilirsin. Herhangi bir taşçıya gidip ya da Trendyol mağazamıza girip yine seçerek gözlerini kapatarak hangisi bana en çok katkı olur diyerek bedenin bilgeliğine güvenerek parmağını kaydırdığında getirdiğinde hangi taş geliyorsa o taşı da alabilirsin. Ya da içinden akanı da alabilirsin. Lütfen bu konuda da rahat ol. Diyelim ki taşımızı aldık ve arındırdık. Ondan sonra alıyoruz taşımızı. Kalbimize getiriyoruz. Önce bir selam veriyoruz. Çünkü yeni yol arkadaşımız bütün manyetik alanımızı kaydedecek, yaşamımızı kolaylaştıracak ve muhteşem farkındalıkları bize açacak. Şükürler olsun. Ondan sonra onunla bağlantıya geçiyoruz. İçsel bir bağlantı kuruyorsun. Sonra tutuyorsun, diyorsun ki lütfen bana şöyle elini kolunu sabit koyabilirsin. Bunu tesbihle de yapabilirsin. Şu an gözlükle bile yapabilirsin. Kolyeyle de yapabilirsin. Hepsinde olur, hiç merak etme. Diyorsun ki lütfen bana evetin yönünü gösterir misin? Şimdi bende olduğu gibi mesela ben de şu an saat yönünün tersinde dönüyor. Sen de saat yönünde dönebilir, saat yönünün tersine dönebilir, ileri geri dönebilir, ileri geri gidebilir. Sana bir bilgi verecek. Saat yönünün tersi benim evetim. Şu an için bu sürekli değişebilir bu arada. Sonra diyorum ki lütfen bana hayırın yönünü gösterir misin?
Hayır'ın yönünü gösterir misin dediğimde de bu defa saat yönünde dönmeye başladı. Yani saat yönünün tersi benim şu an için, bu video için evet. Sen de bu şekilde benimle beraber lütfen evetini hayırını arındırdıktan sonra da belirle. Tamamdır. Ondan sonra ilerleyeceğiz. Bu arada Trendyol'dan alma linkini de YouTube videomuzun altına da koyacağız. Oradan da kolaylıkla ulaşabilirsin. Bilgin olsun. Şimdi sonra neler yapabiliriz? Bir kere şunu bir açıklayalım. Tek akşam online olarak Zoom üzerinden ayda bir aşağı yukarı açtığım Spiritüel Dowsing Sarkaçla Arınma Seminerinde sarkaçla ilgili temel bilgiler veriyorum. Ama diyoruz ki ana konumuz sadece sarkaçla ilgili özellikler değildir. Jean Adrienne tarafından kanallıkla açığa çıkarılmış dosyalar var ve bu dosyalar üzerinden muhteşem arınmalar yapıyoruz. Üzerimizdeki olumsuz etkiler atasal olabilir, geçmişten gelebilir, negatif enerji olabilir, psikik saldırı olabilir, nazar olabilir, göz olabilir. Bunların hepsi o dosyalarda yazılı. Bu dosyalardaki işte negatif astrolojik etki alıyor muyuz? Negatif karmik etki alıyor muyuz? Ondan sonra geçmiş partnerlerimize, ruh parçalarımızı ne derece bıraktık? İç organlarımız bunlardan ne derece etkilenmiş? Doğduğumuzda ruhumuzun yüzde kaçı bedendeydi? Şu an ruhumuzun yüzde kaçı bedende gibi normal şartlarda çok fazla aklımıza gelmeyecek, gelemeyecek soruları soruyoruz sarkaca. Yüksek benliğimize bağlanıyoruz ve Yaradan enerjisine bağlanıyoruz. Sarkaç aracılığıyla muhteşem arınmalar yapıyoruz. Yani o seminerde ana temamız, ana konumuz bu. Ama bunun üzerine şunları da yapıyoruz. Sarkaçla arınmalar, yüklemeler, temizlikler nasıl yapılır? Şimdi biz bu kısımdan ilerleyelim. Ne yaptık ve sarkaça nasıl sorular sorulup cevaplar alınır? Dedik ki evetin hayırın yönünü öğrendik. Şu an sen de benimle beraber yaptın diye düşünüyorum. Ondan sonra neler yapabilirsin? Yapabileceğin çok şey var. Sarkaça sorular sorabilirsin. Enerjiyi takip etmek için sarkaçı kullanabilirsin. Nasıl sorular sorabilirsin? Mesela bir şey yapmak istiyorsun, arafta kaldın. Onu mu seçsem, bunu mu seçsem bilmiyorum dedin. Ve bununla ilgili bilgi almak istiyorsun. Sarkaça sorabilirsin. Aynen kas testinde uyguladığımız gibi nasıl sorabilirsin? Dersin ki şu eğitimi almak bana katkı mı? Bakarsın, eğer evet cevabını veriyorsa evet sana katkı, yürü diyor. Hayır cevabını veriyorsa hayır sana katkı değil. Şu kişiyle görüşmek bana katkı mı? Şuraya gitmek benim için gelecek yaratır mı? Şu işi yapmak benim için hayırlı mı? Gibi sorular sorabilirsin. Burada lütfen gelen cevaplara güven. Ve gelen cevapları seçtiğinde enerjiyi takip etmiş olacaksın ve yaşamında enerjiyi takip ettiğinde çok fazla katkılar alacaksın. Bu seni zihinden özgürleştirecek. Çünkü belki senin zihinle, analizlerle, çıkarımlarla, başkalarının doğrularına girerek, başkalarının realitelerine girerek yapmam lazım dediğin alanlar olmuştur. İşte sarkaç seni bu alanlardan özgürleştirir. Peki şunu soruyorlar. Hocam biz sarkaçı bozabilir miyiz? Bozabiliriz. Çok güçlüyüz çünkü.
Zihin çok yoğunsa, cevabı oldurtmaya çalışıyorsak tabii ki cevabı bozabilirsiniz. O zaman da hiç kaçmayın. Bizim yöntemlerimiz var, merak etmeyin. Bunları da çözeceğiz. Nasıl çözeceğiz? Arka arkaya içinizden seni seviyorum, özür dilerim, teşekkür ederim, beni affet, seni seviyorum, özür dilerim, teşekkür ederim, beni affet derseniz 30 saniye bunu dediğinizde zihin kalmaz. Ve sonra sarkaça dersiniz ki bunu yapmak bana katkı mı? Veya bunu yapmak benim için gelecek yaratır mı? Dediğinizde gelen cevaba artık rahatlıkla güvenebilirsiniz. Peki bu soruyu sormadan önce teslimiyete geçmenizi istiyorum. Teslimiyete de nasıl geçeceksiniz? Lütfen şimdi gözlerinizi kapatın. Hatta istiyorsanız pratiğini yapalım. Teslimiyete geçip bir soru sorarak tabii ki sarkaçınızı arındırdığınızı, evetinizi, hayırınızı belirlediğinizi ve benimle beraber bu hale, bu noktaya geldiğinizi düşünerek bunu yapalım. Gözlerinizi kapatalım ve omurganızın ön yüzündeki tanrısal hattınıza, ilahi hattınıza odaklanın. Yani bedeninizin ön tarafına odaklanın. Derin bir nefes alın. Nefesle beraber sağda solda her yerdeki ruh parçalarınızı tanrısal hattınıza doğru çekin. Teslimiyete niyet edin, çözülüme niyet edin, dönüşüme niyet edin, yüksek benliğinize bağlanmaya niyet edin. Yaradan'a teşekkür edin ve deyin ki Yaradan'ın benim irademle değil senin iradenle olsun. Bulunduğunuz alan kadar her yöne genişleyin, dünya kadar her yöne genişleyin, evren kadar her yöne genişleyin, daha da genişleyin, daha da genişleyin, daha da genişleyin, daha da genişleyin. Evrenin de ötesine geçin. Şimdi sarkaçınızı alın, soracağınız soruyu düşünün. Biraz zihni temizleyelim, şansa bırakmayalım. Gözler kapalı. Seni seviyorum, özür dilerim, teşekkür ederim, beni affet. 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 Şimdi sormak istediğiniz soruyu sorun ve sonra sarkaçınıza bakın. Deyin ki şunu yapmak bana katkı mı? Neyse sorunuz ve merak ettiğiniz. Eğer evet yönde dönüyorsa lütfen onu seçin. Hayır da dönüyorsa lütfen onu seçmeyin. Neden mi? Bilemem. Zihnimizde, aklımızda ne kadar bilebiliriz ki? Ama sistem bilir ve sistem bize her zaman biz onu duymayı seçersek bilgi verir. Takipte kalın. Bir sonraki videoda sarkaçla çakraları temizlemeyi, bilinçaltı temizlikleri yapmayı, arınmalar yapmayı ve yüklemeler yapmayı size öğreteceğim. Muhteşem tekniklerle devam edeceğiz. Harikasınız. Katkı olsun. Lütfen kanalıma abone olun ve yoruma da lütfen sarkacı hayatıma katmayı seçiyorum diye yazın. Katkı alacağını düşündüğünüz mucizevi canlara da videomu paylaşın. Katkı olsun, mucizeler aksın.